Merhabalar sevgili arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerleyim. Tarot Rehberi İlknur kanalına hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, özellikle burayı parantez içerisinde söyleyeceğim. Ee, neden uzun zamandır yoksun diyen arkadaşlarımız için hemen burayı duyurumuzu geçelim. Ondan sonra hemen açılımlara başlayacağım. Uzun zamandır e, özellikle iki buçuk aydır bir eğitim veriyorum ve bu eğitimim bitti. E, ve o yüzden de YouTube'a vakit ayıramadım sevgili arkadaşlar. Tabii bunun için de de danışmanlıklarıma da tabii ki devam ettim. Evet, bugün ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Bugün karakterlerimizle bir açılım yapacağım. Ve bu karakterlerimiz bize işte e, hayatınızdaki olan kişi eğer bir erilse erilin bize mesajını verecek. Dişilse dişilin mesajını verecek. Sizler burada eril dişil olarak burayı dinleyebilirsiniz. Ama ben bunun için iki tane deste yapacağım. Ama siz isterseniz desteğe odaklanın ama ben size bugünkü durumum çok da desteğe odaklı değil. Burası daha çok şurayla alakalı. Yani hangi ilişki içerisindesiniz ve ben bunun için iki tane deste oluşturacağım. Hangi deste, bu kişi ve karakterler evet bunlar bana uydu derse bu planda tamamen size göre olacak. Tamam sevgili dostlar. Beğenmeyi, yorum atmayı ihmal etmeyin. O güzel ellerinizden ben bunları bekliyorum. Tamam sevgili dostlarım. Şimdi hep beraber öncelikle Gold Deste'nin karakterlerini bir araştıralım bakalım. Gold Deste'nin karakterleri bize nasıl gelecek? Peki. Gamhat'la geldi. Gamhat, biraz Gamhat'tan bahsedelim size. Gamhat nasıl biriydi? Gamhat uçarı kaçıktı. Gezmekten, tozmaktan, eğlenmekten çok hoşlanır. Yemeği içmeyi sever. Bazıları için de alkol tüketimi vardır. E, hatta ilişkilerde de genelde kendini çok sever, kendini çok beğenir. Sorumluluk almaktan kaçan bir karakterdir söyleyebiliriz. Evet, buradaki karakter ise şimdi Gold Deste'nin e, karakterlerini seçtik sevgili arkadaşlar. Buradaki bize diyor ki karşı taraftaki kişi e, dişil enerji onu bekleyen ama daha öncesinde de büyük ihtimalle benim hissettiğim şu, e, dişil enerji bu e, kişi tarafından daha önce de terk edilmiş. Çünkü burada daha çok baskın olan eril enerji, bekleyen taraf dişil enerji olmuş. Yani ben buradaki konuşmamı dişil enerjiye göre alacağım. Eğer umursamaz bir dişil enerji olmuş olsaydı, onu seven bir eril enerji olmuş olsaydı ona göre bir yorum yapacaktım. Siz eğer partnerinizin yolunu bekliyorsanız ama eski ben değilim, aldatıldım, daha öncesinde sıkıntılar yaşadım ve şu anda onun yolunu bekliyorum. Eğer diyorsanız biraz daha beklemenizi tavsiye edeceğim. Çünkü bunun çok da e, umrunda değil. Yani kendisi kısa süreli ilişkiler adamı diyebiliriz. Gezmeyi tozmayı seven, soru, ilişkinin sorumluluğunu duygusal sorumluluktan çok kaçan bir kişi. Daha çok burada elmas kartıyla geldiği için değerleri daha çok maddiyat üzerine olduğunu ya da kendisini daha çok sağlama alması adına bir harekette bulunuyor.
Hadi gidelim bakalım sevgili arkadaşlar. Şimdi bize nasıl bir mesaj verecek? Ben de çok merak ediyorum. Bakalım buradaki hikaye nasıl çıkıyor? Hep beraber görelim. YouTube'a video çekmeyi ben de özlemişim açıkçası. Evet, neler var neler yok. Peki. Hmm. Bakın nasıl eşleşti, görüyor musunuz enerjiyi? Bayılıyorum bu enerjiye. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada ne var biliyor musunuz? Burada öncelikle bu ilişkinin içerisinde farklı bir kişi, bazıları için farklı bir kişi olabilir. Bazıları için ise sizin şu andaki enerjiniz bu. Evet, ilişkide onu bekliyor olabilirsiniz ama ona aşık olan ve bunun için de mücadele eden bir durum var. Ancak e, buraya baktığım zaman bazıları için, bakın bu herkes için geçerlidir. Bu kişinin medeni durumunda ile ilgili de bir durum var. Sıkıntı demeyelim de medeniyet, medeni durumuyla ilgili de bir durum var. Yani bu kişinin bir ailesi de olabilir. Herkes kendine göre lütfen olanı alsın. Elimden geldiği kadar bu konuları açmaya çalışacağım. Şimdi eril enerji burada diyor ki ben kazanacağım. Ben istediğimi yapacağım. Çünkü dişil enerji her gittiğinde, yani bu kişi bu kişiye her gittiğinde bu insanı kabul etmiş. Ve onun için mücadele etmiş. Belki aranızda bir takım tartışmalar yaşanmış olsa dahi dişil enerji her döndüğünde, eril enerji, dişil enerji her döndüğünde dişil enerji evet demiş. Evet, bu kişinin aslında düşüncelerinde, eğer ki evli değil bu insan, medeni durumu e, bekar. E, bu insanın ilk başlarda evlenmekle ilgili, ciddiyetle ilgili bir düşüncesi var. Çünkü diyor ki eril enerji, ben sevdim, aşık oldum, evet ona da çok da değer verdim. Ama başta evlilik düşüncesi ve kararımda nettim. Ama sonrasında bu konuyla ilgili maddi konular biraz daha ön plana çıktığı için ben bu konuları, evlenme işini rafa kaldırdım diyor. Ama eğer ki bu insan evliyse şayet, bakın burada böyle bir durumunuz varsa, bu insanın söylediği şey şu: ben evliyim, evet seninle güzel bir aşk yaşıyorum ama benden ciddi bir şey bekleme diyen de bir kişi var burada.
Şimdi dişil enerjiye gidelim. Dişil enerji çok ama çok sinirli. Sadakatiyle alakalı problemler yaşıyor. Yani kişiye kızgınız, öfkeliyiz, senin beni aldattığını biliyorum diyen bir dişil enerji var. Ya da aldatıyor musun acaba diyen de bir dişil enerji de olabilir. Şimdi dişil enerji aranızda bazıları meditasyon yapıyor. Bazıları hala ona enerji gönderiyor. Yani aklındaki kişiye bir enerji göndermesi var. Yani sanki bu günlerin geçeceğini, partnerinin tekrar yeniden eyleme geçip atacağım, adım atacağını, yalnız duygular tamamen mantığa dönmüş durumda. Diyor ki o buraya gelecek. Yani ben biliyorum, inanıyorum, ben bunu biliyorum diyen, kendince buna inanmış olan bir dişil enerjiden bahsediyoruz. Dişil enerji gerçekten kendisini şu aralar eril enerjiye karşı kendini kapatmış durumda. Yani eyleme geçmiyorum, adım atmıyorum. Bugüne kadar ben gerekeni zaten fazlasıyla yaptım diyor. Dişil enerjinin söylediği şey bunlar. Yalnız şöyle bir durum var. Evet, dişil enerji ve eril enerji, sizlere sesleniyorum. Ee, sizin tekrar yeniden bakın görüşmeniz var. İki gün, iki hafta bir süre içerisinde görüşmeniz var. Ancak burada bu ilişkinin onaylanmasını istemeyen bir de negatif enerji var. Birileri de olabilir. Kendi aranızda uzlaşamadığınız konular, bu uzlaşamadığınız konularda negatif enerji bu nedir? Ona isyan edersin, neden yapmadın dersin, neden mücadele etmiyorsun dersin, niye böyleydin dersin. Bunlar nedir biliyor musunuz? Bunlar bu kişinin ilişkideki almış olduğu ya da alamamış olduğu sorumluluklarıyla alakalı. İlişkiye senin kadar olaylara daha samimi, daha sevecen, daha kalben görmüyor. Daha çok uçarı kaçık bir durumu var. Bu eşleşebiliyor mu? Birisi çok birbirinize zıt bir karakter olarak çıktınız. Şimdi bazıları için söylüyorum. Eğer bu ilişki artık benim için hiçbir şey bana ifade etmiyor, ben bu ilişkiden bir şekilde uzaklaşmam gerekiyor diyenlerimiz eğer varsa şayet, bu kişi sizin hayatınızda yeni bir kişi giriyor. Bu kişiyle görüştükten sonra bunun değişmeyeceğini gördüğünüzde, bu insandan artık bana bir fayda getirmeyecek dediğinizde hayatınıza yeni birisi giriyor. Olgun, mantıklı ve maddi durumu daha iyi olan bir insan. Çözümü ancak burada bulacaksınız. Eğer ki bu kişiyle negatif bir enerji var burada. Yani bunun annesi midir, eşi midir? Yani işte burada biri var. Yani bu durumu engelleyen birisi var. Sizin beraber olmanızı engelleyen bir kişiden bahsediyor. Ve bu kişi de ilişkinizde bir güven eksikliği yaşanıyor. Bakın burada zaten güven problemi var ve ama buradan bir türlü dişil enerji gitmek istese de gidemiyor. Neden? Çünkü bu kişi araları böyle mesafeyi koyuyor, aradan bir ortalıklardan kayboluyor ve tekrar geri dönüyor. Küçük küçük mesajlar atsın, küçük küçük ilgilensin onunla, tamam ya, bir anda dişil enerji file vermeye başlıyor. Diyor ki tamam, o bana geri döndü, ben onu artık istediğim gibi e, nasıl söyleyeyim yönetebilirim der. Beni seviyor ki geri döndü. Bu tarz düşüncelere giren dişil enerji şuradan geliyor. Bana o mesaj da buradan geliyor sevgili arkadaşlar. Ancak bakın burada bir kararsızlık, duygular ve mantık arasında gidip gelmeler yaşanacak diyor. Burada bir kale var. Bu ilişki acaba uzun soluklu ilerler mi, ilerlemez mi? Olur mu, olmaz mı diyen bir düşünce yapısı var sevgili arkadaşlar. Peki, hikayemiz bu. Eğer ki hikayede böyle bir ilişkinin içerisindeyim diyorsanız, böyle bir bekleme sürecindesiniz ama eril enerji seni ne arıyor ne de soruyor, ilgilenmiyor değil mi? Böyle bir ilişkinin içerisindeyim diyorsan. İşte ben kolektif bir açılım yaptığım için burada kolektifin ihtiyacı olanı istedim. Bize de bunları gönderdi. Hadi gidelim bakalım. Bu ilişki tekrar partner tarafından ya da senin tarafından kabul edilir hale gelir mi? Neler yaşayacaksınız? Bir de onları soralım. Bakalım ne oluyor? Evet. Hmm. Hmm. O kedi buraya gelecek demiştik, hatırlar mısınız? Bakın, hayatınıza girecek olan bir kişi var burada. Burada zaten çıktı. Boğa burcundan olma ihtimali daha yüksek. Çünkü boğa enerjisi verdi. Ya da bu kişi hayatınıza işte ya hayatınızdaki kişi ya da yeni gelecek kişi. Boğa burcundan birisi var. Hayatınızdaki ve aklınızdaki kişiyle ne olacak dediğimde bir yıkım kartını açtı. Yıkım kartı bize bu ilişkilerde genelde aslında bu ilişkiyi bitirmek amaçlı ama ne kadar bitirmeye gitse de aslında bunun bir hapishane gibi sanki böyle sıkıştınız, oradan kurtulmak gibi düşünün. Bir kurtuluş, yani hamle ondan gelmiş olsa da sizin buradaki verdiğiniz o kararsızlık, o şüphe en sona da yansımıştı hatırlarsanız. Yakın gelecekte ne var diye soruyorum. Yakın gelecekte diyor ki önünüzde bazı engeller çıkabilir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bazı zorluklar çıkacak karşınıza. Sizin yapmanız gereken tek şey diyor ki eliniz kolunuz bağlı, hala buraya kendinizi adapte etmiş durumdasınız. Yani ben bu ilişkinin içerisinden bir türlü çıkamıyorum dediğiniz kurban psikolojisi ve hala bu insandan gidememek ve çıkamamak. Sonuç olarak ne olur dediğimde bakın bu insanla olan tekrar bir görüşmeniz ama sizin güçlenmenizi sağlayacak bu süreç. O kişi gider, tekrar geri gelir, tekrar gider, tekrar gelir ve siz burada artık bu insanın Sizin için faydası mı zararlı mı? Bu insan gerçekten bana uygun mu değil mi? Bunları göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Ve bu kişi senin istediğin gibi, eğer ki sen burada güçlü karakteri oynarsan, yeri gelince hayır demesini de bilirsen bu kişi sana gelir. Belki de hani bitti dediğimiz yerde burada bir yıkım kartını verdi değil mi sevgili arkadaşlar? Bitti dediğimiz yerde sizin tamamen kayıtsız ve e, kararsız ve işte duyguların ve mantığın tamamen karıştığı, ne yapacağımı bilemiyorum dediğiniz bir durum sizin için şu anda dolunay bitecek, yeni aya geçtiğimiz süreçte size bir aydınlık gelecek diyor. Önümüzde bir on günlük bir engel var. O on günlük engeli aştıktan sonra sizin de biraz daha böyle toparlanmaya ihtiyacınız var. Bu ilişkide tamamen siz kendi kendinizi kapana kıstırmış gibi hissediyorsunuz. Eğer bundan çıkacak olursanız ki çıkıyorsunuz, sekiz sekiz rakamı ardışık olarak arka arkaya gelmiş, bakın sekiz sekiz. Buradaki durum kişi kendini bu eğer ki sıkıntılarından buraya kendini saplantılı bir şekilde bırakma, bırakmazsa şayet ona güç gelecek diyor. Hayatının içerisinde toparlanmaya doğru gidecek olan bir süreçten geçeceksiniz. Siz sevgili yolunu bekleyenler diyelim daha doğrusu. Peki burayı hemen kenara alıyorum. Beni dinleyenler, beğenenler bu videodan evet gerçekten ben güzel mesajlar aldım eğer diyorsanız lütfen beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Buna ihtiyacım var çünkü sevgili arkadaşlar. Evet, hadi gidelim bakalım. Diğer destenin yani pembiş destenin kahramanı kimmiş? Oo. Ya evli bir erkek bu ya da bu kişi sizin eşiniz. İkiniz, ikisinden biri. Şimdi dişil enerjinin enerjisiyle başlayacağım. Oo, tamam. Şimdi dişil enerji diyor ki sen evlisin, benim seninle işim olmaz. Birincisi. Ya da dişil enerji diyor ki sen benim eşimsin ama senin istemiyorum artık çünkü sen beni aldattın de diyebilirsiniz. Hangisi size uyuyorsa onu dinleyin arkadaşlar. Yani iki tane burada konu var. Ya şimdi ben direkt birebir size soru sormadığım için kendi hayat hikayenize göre burayı fokuslayabilirsiniz. Evet, burası bana uydu, dinleyeyim. Eğer bunlardan hiçbiri size uymuyorsa bu demek ki bu videoda size bir mesaj yok sevgili arkadaşlarım. Bana burç burç demeyin lütfen. Emin olun daha bu videoyu gece on birde çekiyorum. Yarım saat oldu daha geleli. Ve bugün dedim ki sizlere bir video çekmem lazım. Bunun farkındayım. Çünkü çok mesajlar almaya başladım. Abla video bekliyoruz diye. Farkındayım. Sizlerin de beni lütfen bu süreçte anlamanızı isterim.
Evet. Hadi gidelim bakalım. Oh. Toksik bir ilişki var burada. Kıskançlık, egoizm. Bakın bakın neler çıktı. Dur bakalım kartlarımızı da tamamen netleştirelim ki sizlere mesajlarımız doğru gelsin. Şu basiretsiz erkek her yerden çıkar mı ya? Bu enerji, yani basiretsizlik enerjisi var. Evet, gizli saklı bir ilişki bu. Bu yasak ilişki. Bakalım kahramanlar nasıl çıkacak? Evet, şimdi sevgili arkadaşlar burada e, aklındaki kişi, yani eril enerji, yani burası sizin aklınızdaki kişi olarak alıyorum burayı. Önümde bazı engeller var dedi. Ve bundan dolayı ilişkiye devam edemem ya da adım atamam. Bu konuda kendimi kapattım. Maddi manevi sıkıntılar da yaşıyor olma ihtimali yüksek ya da bu insanın kendini aldatıldı ya da aldatıldığına inanıyor. Böyle bir durum da söz konusu olabilir. Çünkü burada bir gizli saklı bir ilişki yaşanıyor sevgili arkadaşlar. Üçüncü bir kişinin olduğu, bağımlılık yaşandığı bir ilişkiden, yani daha çok böyle tensel bir ilişkiden bahseder. Evet, burada değnek kralı var. Özgüven yüksek. Evet, seviyorum, aşığım, bebeğim, bir tanemsin der ama ortalıklarda çok da olacağını, yani bir güvensiz bir enerji yayıyor. Ve bundan dolayı zaten sadakatle açıldığı için sadakat yıkım üzerinde geldi. Yani sana diyor ki, siz diyorsunuz daha doğrusu, o kişiyle olan durumum benim bitmeli. Çünkü sadakatinden emin değilim. Bu kişi de kendini kapatmış ki belki de sen böyle bir şey düşünüyorsun ya da gerçekten, çünkü durumun hanenizde çıktığı için söylüyorum, gizli saklı bir şeyler var. Yasak ilişkide olabilirsiniz bu kişiyle ilgili ya da bu kişinin hayatında yasak bir ilişki olduğunu öğrenmiş de olabilirsiniz. Herkesin hikayesine göre değişecektir burası. Evet, kişi diyor ki ben böyle biraz burada bir kurnaz bir kişi var burada sevgili arkadaşlar. Yani e, senin yanına geliyor ayrı söylüyor, diğer tarafa gidiyor ayrı söylüyor gibi düşünün. Böyle bir durumun içerisindesiniz. Ama sizin ona o kadar çok böyle sevgiyle gitmişsiniz ki kişi şunu söylüyor. Yani o benden bir yere gitmez, o benim hayatımda kalır diyen bir tavrı var ve sizden o kadar emin olduğu için de zaten bu e, oyunlara girmiş diyebilirim. Sizin zaten bir güven problemi yaşadığınız burada. Bana haksızlık yaptı, içim içimi kemiriyor, bana tekrar yeniden eyleme geçer ve adım atar mı?
Beklemedeyiz. Fiziksel miydi sadece ilişkimiz diyenlerimiz var. Ve sabırla bekliyoruz. Beklemedeyiz ve her şey yoluna girecek. O bana öyle ya da böyle dönecek ama zaman alacak, ben bunu biliyorum diyenlerimiz de var. Hayatına yeni birini almış olanlarımız da var. Şimdi sevgili arkadaşlar, ilişkide bazı çatırdamalar var. Bu çatırdamaların altındaki yatan sebep ise dişil enerjinin eril enerjiye verdiği toleransla alakalı. Burada bazı geçmişle ilgili bazı sıkıntılar yaşanmış ve bu geçmişle ilgili sıkıntılar da kişinin, dişil enerjinin onu çok sevdiğini bildiği için kişi böyle, böyle hani dişil enerji şunu yapıyor olabilir eril enerjiye. Yani e, şimdi dişil enerji aklına ilk geldiğini söylemez ama canı yandığı zaman aklına ilk geldiğini söyler. Ve canı yandığı için de eril enerjiye biraz böyle bir saldırıya geçmiş olma ihtimaliniz yüksek. Kelimelerle olabilir, mesajla olabilir. Bir şekilde iletişime geçmişsiniz. İletişime geçeceksiniz. Burası gelecek durumu. Ve burada görüşmeyle ilgili biraz bir sıkıntı var. Bunun önünde bir engel var sevgili arkadaşlar. Bir korku var burada. Yani adım atsam mı atmasam mı, beklesem beklemesem, bitirsem mi bitirmesem mi, ne yapacağımı bilmiyorum dediğin bir korku var. Yani burada aslında arka planda başkaları, başkaları da var sevgili arkadaşlar. Kişi çok kurnaz. Bakın çok ama çok kurnaz. Biraz zaman geçsin. Bakın burada bir engel var. Bu engel zaten onu kendisi yaratıyor. Bu engeli de çok iyi biliyor. Yoruldum artık diyor çünkü. Ve burada geleceğe dair bir e, bekleme süresinden geçeceksiniz. Kurnaz olan kişi bakın burada diyor ki biraz bekleyeceğim. üç hafta, üç ay burada beklemem gerekiyor dedi. Kendini geri çekecek. Geleceğiyle ilgili bir plan yapması lazım. Ve diyor ki bu kişi tekrar bize, bu ilişkimize tekrar bir şans verebilir misin? Tekrar biz bunu kurtarabilir miyiz diyerek bir gelişme yaşanacak burada. Çünkü bu geleceğe dair biraz da aile kökleriyle alakalı bir durum yaşanacak. Ve bu Şubat aylarından bahsediyor. Önümüzdeki iki on yedi, iki haftalık, iki haftayı biraz da geçebilir sevgili arkadaşlar. Böyle bir durumla ilgili aklınızdaki kişinin gelme ihtimali, devam etme ihtimali var ama şuradaki sıkıntı, şeytan enerjisi biraz daha toksik bir ilişki olabileceği gibi kandırma, aldatma ve yalanlarla ilgili bir durumdan ötürü siz ayrılmış olabilirsiniz. Bakın burada da zaten aldatıldığını bilen ya da aldatıldığından emin olan bir dişil enerji var. Eşi tarafından aldatılmış olabilir. Bu da onun eşi olabilir. Tekrar eğer ki siz bu ilişkiyi, eğer bu sizin eşinizse bu ilişki tekrar yeniden toparlanır mı dediğimizde eril enerji, dişil enerji tekrar şans isteyecek ve bu ilişkiyi tekrar kurtaralım diyerek geri gelecek. Bu bir.
Eğer bu ilişki böyle bir ilişki değil de bu kişi evli, ben de işte ona karşı onun evli olduğunu bildiğim için biz bu ilişkide kalmamızın bir anlamı yok. Eğer diyorsunuz ki maalesef sevgili arkadaşlar burada bombardımana tutmayın, olur mu? Çünkü insanlar kendi diyetlerini öderler ve başlarına gelebilecekleri ay bu ne kadar yanlış demeyin. Çünkü karşınıza da gelebilir. Dikkat edin bu durumlara. Kimi kınarsanız o başınıza gelir. Kınamayın. Bu tarz ilişkiler var. Maalesef var. Ben bunun için hani bu tarz videoları çekmiyorum diye bir ara bir böyle söyleşide bulundum ama e, bu videolar ben istemeden bu açılımları yaparken karşıma çıktı zaten. Yani söyletiyorlar. Kartlar söyletiyor. Yani ben burada özellikle sizin karşınızda gördüğünüz gibi seçtim bunları. Tekrar yeniden şans isteyecek. Yani bu kişi şu anda eğer ki bu insan evliyse bakın evliyse evdeki problemleri eğer sizi öğrenilmişseniz bunlar bu kişi burayı toparlayacak, sizden uzaklaşacak. Önünde engel var çünkü korkuyor. Ama bu engeli bir üç haftalık süre sonrasında bitirip tekrar geri geliyor. Eğer bu sizin eşinizse tekrar yeniden bir şans isteyecek, tekrar barışmak isteyecek sizinle. Böyle bir durum çıktı sevgili arkadaşlar sizlerle. Evet, hadi bakalım ne oluyor bunu işin sonunda neler bekliyor? Bir de onları görelim. Neler varmış? Evet. İlahi adalet tecelli edecek dedi. Hayal kırıklığı ve yaptıklarından dolayı pişman olacak bir kişi var burada sevgili arkadaşlar. Evet, burada üçüncü kişiyi verdi. Şimdi bu yaptıklarına doğru pişman. Şimdi bu kişi e, özellikle şu insandan bahsediyorum. İlişkinin hala bitmediğine inanıyor. Siz zaten bu ilişki için tamamen artık ipleri koparmış. Artık benim için artık bu ilişki e, hizmet etmiyor. Artık bu ilişki bana göre değil dedik de sırtınızı döndüğünüzde iki beş rakamı geldi. Bakın iki tarafta da bir kriz noktası var. Ama bu iki kişi geliyor tekrar bir araya. Tekrar görüşeceksin. Sizin ne yapmanız lazım diye size kart açtığımda diyor ki farklı bir fırsata doğru ilerleyebilirsin. Ya da bu insanın artık sorumluluk almasını isteyebilirsin. Ya da net bir şekilde artık bana net gel. Yani bana böyle oyunlarla gelme diyebilirsin. Eğer ki Yeni fırsatı değerlendirecek olursanız, bu arada hayatınıza başka bir kişi eğer girecek olursa ya da bunu değil de başka bir e, yani işimle gücümle de ilgileniyor olabilirsiniz. Yani her şey olabilir. Çünkü burada üçüncü bir kişinin son olarak bir ayrılık. Bazıları için söylüyorum. Bakın artı parantez söyleyeceğim burayı. Bazıları için bu ilişkiden çıkmak, eğer ki toksik bir ilişkinin içerisindesiniz, üzerinizden bir yük kalkıyor. Çok müthiş derecede artık bu insandan kurtuluyorsunuz ve rahatlıyorsunuz. Eğer gelgitli bir ilişki, sıkıntılı bir ilişki ki öyle gözüküyor. Böyle bir ilişki ise bu insandan kurtulacaksınız. Veyahut da böyle bir ilişkiyi ben artık istemiyorum deyip pişman olan kişi tekrar sizin yanınıza geldiğinizde size güzel bir e, somut bir adımla gelecek ki aradaki üçüncü kişiyi çıkartacak. Yani e, buranın açılımı sizin kendi hikayenize göre uyacak burası sevgili dostlarım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize kocaman iyi bakın. Dışarıdan beni dinliyorsanız abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Sizleri seviyorum. Kocaman kocaman seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlarım. Bay bay.